Ay ne güzel gezdik ya. Değil mi?
Acıkmış olabilir misiniz?
Ay evet, kızlarımız acıkmış galiba. Hadi onlara bir şey pişireyim ben hemen Semacığım. Ne pişirsem?
Niloya, Niloya, annelerimiz için bir şeyler hazırlayalım mı?
Olur.
Hadi anne.
Efendim kızım.
Anneciğim, siz gidin bahçeye oturun. Sema teyzeyle birazcık sohbet edin. Biz de size atıştırmalık hazırlayalım.
Niloya, Leli, emin misiniz?
Ay kocaman kızlar olmuş bizim kızlarımız. Ay ne kadar da büyümüşler. Ay kuzularım benim.
Tabii ki anneciğim. Biz ne kadar büyüdük bilmiyorsunuz. Siz şimdi gidin ve bizi merak etmeyin.
İyi o zaman, etrafı çok dağıtmayın. Hadi biz gidelim.
Leli, ne pişirelim?
Bir düşüneyim. <gasps> Ben pudingli, bisküvili kek hazırlayacağım.
O zaman ben de muzlu, çilekli milkshake hazırlayayım.
Hadi iş başına. Keklerim için bana bisküviler, puding, iki tabak ve kaşık lazım. Önce çikolatalı ve vanilyalı pudingimizden birazcık koyalım. İyice yayalım. Ardından bir sade, bir de çikolatalı bisküviler yerleştirelim. Sıra geldi çilekli pudinge. Onu da iyice yayalım. Ama şimdi bisküvilerinin zıttını yapıyoruz. Yani bir çikolatalı ve bir sade yapıyoruz. Sıra geldi muzluya. Muzlu pudingimizi de yayıyoruz. İyice böyle. Sonra önce sade, sonra da çikolatalı bisküvilerimizi koyuyoruz. Ve en son olarak da çikolata ve vanilyalı pudingimizi yayıyoruz.
Çok güzel olacağı benziyor. Şimdi yiyesim geldi. Ama beklemeliyim. Annelerime yapıyoruz sonuçta. Bitti. Teyzem için kekim hazır. Sıra anneminkisine geldi. Onu da yapacağım şimdi. <laughs> Niloya bak. Benim keklerim hazır. Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş.
Sıra senin milkshake'inde.
Milkshake'im için mikser, süt, dondurma, muz ve reçel lazım. İlk önce muzlarımızı soyuyoruz. Ve miksere koyuyoruz. Sırada süt ve dondurma var. Sütümüzü mikserin içine koyuyoruz. Sonra da dondurmamızı. Ah, çok güzel olacak. Ve son olarak çilek reçeli. Ve son olarak kapatıyoruz. Ve milkshake'imizi döküyoruz.
Pipette koyalım mı?
Olur.
Senin annenin en sevdiği renk ne?
Mor.
Benimkisi de sarı. Hadi koyalım.
İşte benim dediğim gibi oldu.
Çok ilginç. Bizim kızlar nerede kaldı? Saat kaç oldu?
Ben de merak ediyorum. Bize bir şeyler hazırlıyorlardı.
Ay ne hazırlıyorlar acaba? Ay kızım benim. Bana kek hazırlamış.
Aa, kızım benim. Bana milkshake mi hazırladın?
Ay bize kızlarımız milkshake ve kek hazırlamış.
Ne kadar büyümüşler.
Hadi deneyelim.
Siz de annelerinize atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz.
Kanalımıza abone olun, yeni videolarımızı kaçırmayın. Bye.
Bye.